Merhabalar, ben Bedrihan Yıldırım. İnşaat Teknolojisi Alan öğretmeniyim. Hepiniz İnşaat Teknolojisi alan tanıtımına hoş geldiniz. İnşaat Teknolojisi alanı altında ki bulunan dalların yeterliliklerini ve eğitimini karşılamak amacıyla kurulan bir alandır. Bu alanın altında betonarme yapı sistemleri dalı, mimari yapı sistemleri dalı, statik yapı sistemleri dalı, cephe sistemleri ve PVC doğrama dalı, yapı yüzey kaplama, yapı dekorasyon, mimari yapı teknik ressamlığı gibi dallar bulunmaktadır. İnşaat teknolojisi alanı altında hem mimari hem statik alanda yapılan yeniliklerle birlikte üretilen statik proje, mimari proje ve üretim aşamasında da çelik yapılar, iskele ve kalıp alanında ve mimari ve statik proje çizimi yapabilecek yeterlilikte öğrenciler yetiştirildikten sonra bu alanlarda yetişen elemanların piyasaya çıkıp ilgili kurumlarda çalışarak yaptıkları üretimleri piyasaya sunması ve ülkemize katkı sunması amacıyla kurulmuş bir alandır İnşaat Teknolojisi alanı. İnşaat Teknolojisi alanından mezun olduktan sonra Yükseköğretim Kurumu'nun temel yeterlilik sınavına giren öğrencilerimiz 2 yıllık inşaat yüksekokullarına gidebilmektedir. İnşaat yüksekokullarından mezun olduktan sonra tekniker unvanlı olarak çalışan bu öğrencilerimiz şantiyelerde, bilimum devlet kurumlarında inşaat alanında çalışabilmektedirler. Şayet yüksek öğrenimde 4 yıllık bölümlerde devam etmek isteyen öğrencilerimiz olursa bu öğrenciler de mühendislik fakültelerinin inşaat mühendisliği bölümlerine, mimarlık bölümlerine kayıt yaptırabilirler. İnşaat teknolojisi alanından mezun olan öğrenciler eğer herhangi bir yüksek öğretim kurumuna gitmezse bu öğrencilerimiz teknisyen unvanıyla çalışırlar. Teknisyenlerimiz de tekniker yardımcısı olarak çalışmaya devam ederler. Bu kurumlar biraz önce saydığımız gibi Çevre ve Şehircilik Bakanlığı, İller Bankası, özel firmalar, özel firmalardan kastımız şu arkadaşlar, yapı denetim firmaları, inşaat firmaları, şantiyeler. Bu şantiyeler özellikle köprü yol ve apartman tipi konutlar gibi şantiyelerde tekniker yardımcısı olarak çalışır. Herhangi bir yüksek öğretim kurumundan mezun olan teknikerlerimiz ise mühendis yardımcısı olarak şantiyelerde ve devletin ilgili kurumlarında çalışırlar. Mühendislerimiz ise daha çok projenin yürütülmesi, projenin ortaya çıkarılması ve projelerin imzalanması, teknik hesapların yapılması, ilgili kurumlarla koordineli olarak çalışarak projeleri ortaya sunmayı amaçlarlar. İnşaat teknolojisi alanına gelen öğrencilerimiz yetkin bir inşaat mühendisi olabilmek için gerekli becerileri kazandırmak için ilk basamaktır. Bu ilk basamakta belli başlı çizim programları vardır. Artık eskiden olduğu gibi çizimlerimizi elle değil de bilgisayar ortamında belli başlı programlarda yapılmaktadır. Örneğin AutoCAD programı dediğimiz bir programı bilen Teknikerlerimiz hem iş piyasasında hem kendini yetiştirme açısından çok yeterli bir konuma gelecektir. Bu bakımdan öğrencilerimize biz ilk önce çizim yapabileceği yeterlilikleri vermeye, sunmaya çalışıyoruz. Şöyle bir dışarı çıktığınızda gördüğünüz bütün yapılar, hastaneler, köprüler, apartman tipi konutlar ve bilimum yığma yapılar dahil inşaat mühendisleri ve teknikerlerimizin elinden çıkmıştır. İnşaat teknolojisi alanına gelmek isteyen her öğrenci sayısal yeterliliklere sahip olmalı, takım çalışmasını açık ve görsel zekaya sahip olması kendi avantajına olacaktır. İnşaat teknolojisi alanına ilgi duyan öğrencilerimizi inşaat teknolojileri alanımıza bekliyoruz.